Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evde sürekli meyve suyu yapıyorum ve size de şöyle tarif etmek istedim. Burada yarım kilo kadar frambuaz ve böğürtlen var karışık. üç litre de su var. Ocağa aldım. Şöyle kaynamasını bekledim. Kaynadıktan sonra bir üç beş dakika kadar kaynatıyorum. Burada da iki litre su, iki yüz gram kadar frenk üzümü gilaburu var. Bunu da aynı şekilde kaynayana kadar tutuyorum. Kaynadıktan sonra üç beş dakika. üç beş dakika sonra hemen bunu şekerli yapıyorum, böğürtlenli olanı. Bir küçük çay bardağı şeker ekledim. İnanın bir küçük çay bardağı yeterli oluyor. Şimdi bir dakika daha kaynatacağım. Şekerle kaynatmıyorum. Böylece vitamin ve mineralleri yok olmuyor. Meyve suyunun böyle taze, fresh bir tadı oluyor. Böğürtlenli olan bir dakika kadar kaynadı. Şimdi ocağı kapatıp onun kapağını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Bazen e, soğuduktan sonra buzdolabına alıp içeceğimiz zaman blenderla yapıyorum. Blender'ı nasıl yaptığımı da göstereceğim size. İkisini de böyle soğuttum. Buzdolabına aldım. Şu an ikisi de buz gibi. Gilaburu, frenk üzümü meyve suyuna şeker katmadım. Onu şekersiz hazırladım. Şimdi hemen e, bir rondo ile şöyle bakın, rondoyu dibine bastırmadan tencerenin şöyle tombiş kısmı yüzeyde kalacak şekilde bir on beş yirmi saniye kadar çekiyorum. Bakın böyle dibine bastırmayalım çünkü bu rondolar tencerelerin dibini sıyırıp alıyor. Metal yiyip içmeyelim lütfen. Bakar mısınız, köpük köpük çok güzel oluyor. on beş yirmi saniye sonra kontrol edin. İstediğiniz e, kıvamda ise bırakabilirsiniz. Değilse istediğiniz kıvama kadar çekebilirsiniz. Ben genelde kısa tutuyorum çekme işini. Yeterli oluyor. İçerisinde meyve parçacıklı seviyoruz biz. Şimdi bunu da aynı şekilde tencerenin dibine bastırmadan böyle tombul kısmını yüzeyde görecek şekilde hızlıca çekiyorum. Rondoyu bu şekilde güvenle kullanabilirsiniz. Tencerelerin ya da çırpma kaplarının dibine kadar rondoyu bastırmayın. Gilaburulu olan da şekersiz çok güzel oluyor. Frenk üzümü, gilaburu, bunlar hep aynı şeyler ve biz çok seviyoruz. İkisini de bahçemde kendim yetiştiriyorum. Gilaburuyu saksıda yetiştiriyorum. Bu aşamadan sonra tekrar süzme işi yapmıyorum. Çekirdekleri tencerenin dibine çöküyor ama çekirdekleriyle tüketmek tabii ki çok sağlıklı. İstemezseniz tencerenin dibinde çekirdekleri kalır. Böğürtlen ve frambuazı da bahçede yetiştiriyorum. Köpük köpük oluyor. Biz hiç meyve suyu almıyoruz. Bu şekilde yapıyorum. Saklarken de hiç tencerelerinden boşaltmıyorum. Direkt tencereleri ile buzdolabına koyuyorum.
Ağızları kapalı olarak ve bir hafta kadar hiç bozulmadan taze, fresh, mis kokulu meyve suyu içme imkanımız oluyor. Katkısız, doğal. İsterseniz şeker eklemeyebilirsiniz. Damak tadınıza göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Son derece sağlıklı. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Tadı da şahane. Ben şimdi şöyle hemen bardağa koyacağım. Bu da frenk üzümü, gilaburu meyve suyu. Bunun da kıvamı bu şekilde. Bu zaten çok koyu kıvamlı olmaz. Biraz tadı ilaca benziyor çünkü. Onu şifa niyetine içeceğiz.
Evde meyve suyu yapmak bu kadar kolay.
Bu meyve suyunu kahvaltıda, yemeklerin yanında ya da sade olarak tüketebilirsiniz. Ama en çok da böyle köpüğü bizim çok hoşumuza gidiyor. Kokusu o kadar güzel ki anlatamam size. Her türlü meyve ile böyle meyve suyu yapabilirsiniz. Ölçü olarak da yarım kilo meyve üç litre su yeterli oluyor. Şekeri de arzunuza göre katabilirsiniz. Bir çay bardağı şeker yeterli oluyor bu ölçülere. Çok güzel gerçekten. Dondurulmuş meyveyle yapıyorum ben bunları. Yazın taze meyveleri taze tüketebiliriz. Dondurucuya koyduklarımı da kışın bu şekilde meyve suyu yapıyorum. Bu meyve suyunu hem sıcak hem soğuk içebiliriz. Biz kışın sıcak içmeyi, yazın da soğuk içmeyi seviyoruz. Yaz kış dondurucumda hep meyve var. Deneyeceklere afiyet, şifa ve güzel fikirler olsun.